Eşim durduk yere kuruntu yapıyor. Aşırı çok kıskanç. Bu da bizim evliliğimize sürekli zarar veriyor. Ne yapmam gerekiyor?
E bu doğrudur. Rabbimiz bakın ve la tecessesu, kusur araştırmayın diyor. Yani bu durmadan efendim kıskançlık, aşırı kıskançlık. Yani benim eşim filandan bahsetti, acaba onunla haberleşiyor mu, selamlaşıyor mu gibi evhamın, yani kesin delil olmadıktan sonra e, herhalde benim eşimin bana şöyle hıyaneti var şeklinde düşünmek doğru değildir ya. Yani de, yani bundan o tevbekar olmalı, vazgeçmeli bundan.
Evet hocam, bayağı da yıpratıyor.
Ee, mümin güvenen, güvenilen kişidir. Güvenme, evhamlan, vesvese, endişe, hep kararsızlık, acaba şöyle mi, acaba böyle, suizan. Yani suizan da haramdır, tecessüs de haramdır ya.
Hüsnü zan varken suizan olmaz diyorsunuz.
Evet, evet, öyle öyle ya.
Peki teşekkür ediyoruz size. Çorum'a selam edelim.
Allah razı olsun hocam.
Sağ olun.
Ellerinizden öpüyorum. Hayırlı cumalar.
Sağ ol, hayırlı cumalar diliyorum.
Hocam izleyicimiz sormuş, diyor ki e, seni boşadımla boş ol arasındaki fark nedir? Farklı zamanlarda söylenmiş boş ol cümleleri var. Bu tehlikeli ve boşanmış sayılmazlar mı?
Efendim şimdi boşadım, bu kesinlik ifade eder. Kesin boşadım, bitti. Bu geçmiş zaman kipiyle söylenecek. E, boşuyorum, boşayacağım. Bu sözlerle boşanma olmuş olmuyor. Zaten biz işi de kurtarmaya çalışıyoruz ya. <laughs>
Evet ama bunlar tehlikeli cümleler. Onu hocam söyledi.
Tabii tabii öyle ya.
Şakası da ciddi, ciddisi de ciddi.
Öyle efendim.
Dolayısıyla bunu hani tehdit için de söylenmez bu. Şaka için de söylenmez.
Doğru. Doğru efendim.
Yoksa hocam boşanmış sayılırlar.
Öyle, öyle o tehlikeli oldu.
Geri dönüşü yok değil mi?
Tabii efendim.
Geri dönüşü yok.
Doğru.
Evet, selamlar var. Niğde'den Semra Gündüz. Niğde'den selamlar, saygılar. Ailece izliyoruz. Hayırlı cumalar hocamızın ellerinden öperiz diyorlar. Niğde'ye selam edelim. Biraz evvel izleyicimiz Çorum'dan aramıştı. Yine Çorum'dan selamlar. Sizin de selamınızı bekliyoruz demiş izleyicimiz Çorum'dan. Çorum'a bir kez daha selam yollayalım. Ee, hediyelerimiz var. Onları bir hatırlayalım, sonra devam edelim. Neler var bugün? Bugün bir kalemli Kur'an-ı Kerim hediyemiz var sevgili izleyenler. Bir izleyicimize kalemli Kur'an hediyemiz var. Bunun dışında iki Yasin-i Şerif yazma derler değil mi?
Doğrudur. Doğru, doğrudur yazma.
Evet, Anadolu'da farklı isimleri var. Ee, yazma, tığla yapılmış hocam bu.
Gayet güzel.
İzleyicimiz kısa bir not da yollamış. Afyon Karahisar'dan yetmiş beş yaşında Aysel Savruk'tan on tanesi eşi Hasan Savruk, on tanesi annesi Ayşe Kamış, on tanesi de kendi hayrına, toplam otuz adet yazma yolladık. Allah hayrını kabul etsin.
Ellerine sağlık.
Ya.
Kendi yapmış herhalde.
Tabii hocam yetmiş beş yaşında.
Ama ne güzel ya.
Bakar mısınız? Ben burayı bozacağım şimdi. Selin kızacak bana. Yapımdan sevgili Selin kızacak.
Abi çok dağıtıyorsun oraları diyor. E ne yapayım şimdi, senin göstermem lazım bunu. Bakar mısınız ama? Çok güzel yapmış hocam. Rengi de çok güzel. Evet, yazma. Dağınık bırakacağım ben şimdi burayı. Toparlayamam. Şöyle bırakayım da bari. <laughs> Peki. Evet, e, hediyelerimiz bunlar. Bu hediyeler için toplamda üç şifre vereceğiz sevgili izleyenler. Birinci şifre az sonra diyelim. Bir video sorumuz var. O soruyla devam edelim.
Selamun Aleyküm hocam. Hayırlı cumalarınız olsun. Ben size bir küçük bir sorum vardı. Benim kayınvalidem ikinci evliliğini yapıp ama ve lakin ilk eşinden olan maaşını alıyor. Ee, şu anki eşiyle imam nikahlı. Ee, bize dediler ki ikin, ilk eşinin maaşını alamaz, haramdır. Çocukları da alamaz, haramdır. Çünkü başka bir adamla imam nikahlı yaşadığı için ve bakım ve sorumluluk ona ait olduğu için eski eşinin, yani vefat eden eşinin maaşını alamaz. Bu doğru mu? Bize bu, bu konuda bu hangi hükümler geçerli? Bize bir anlatabilirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.
Şimdi efendim şimdi bakın <clears throat> onu devletimiz niye veriyor?
İyi günler.
Bu hanımın eşi vefat etmiş. E, bu aç açık kalmasın, sefil perişan olmasın diye sosyal devletimiz, Allah devletimize zeval vermesin, e, ben bu hanıma maaş vereyim diyor.
Amin.
Ama şimdi niye? Eşi yok diye veriyor. <clears throat> Ama bu hanım eşi var.
Evet.
Devlet eşi yok diye varıyor, veriyor. Ama o evlenmiş vaziyette yine de onu göstermiyor. Resmi evlilik yapmıyor. Dini nikahla böyle devam edelim ki evvelki eşimden dolayı o maaşı alalım.
O parayı alalım.
Ama o maaş kimin? Bu devletin. Bu devlet kim? Bu millet. Yani seksen dört milyon insanın hakkı var.
Milletin hakkı var o parada.
Milletin hakkı var. Yani bir kişi, iki kişi olsa ya helallaşırım, ya haklarını öderim.
Kul hakkı. Tabii.
Ya seksen dört milyonla nasıl başa çıkacaksın? O yüzden bu, bu yol kesin yanlış bir yoldur. Bundan vazgeçelim.
seksen dört milyon kul hakkı demek bu.
Evet. <clears throat> Evet, kul hakkı.
Evet, evet. Doğru değil, caiz değil diyor hocamız. Ee, yine bir video sorumuz var. Devam edelim.
Hocam hayırlı cumalar. Benim otuz yaşında oğlum var. Oğlum ne kadar ısrar etsek de anne baba olarak evlenmeyi reddediyor. Bizim anne baba olarak günahımız var mı? Sorumluluğumuz var mı? Çok ısrar ediyoruz evlensin diye ama kabullenmiyor. Bir defa nişandan ayrıldı, ondan sonra da kesinlikle de evlenmem diyor. Ne kadar kız bulsak da inkar ediyor. İstemiyor.
İyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Pek çok ailede bu sorun yaşanıyor. Kız olsun erkek olsun fark etmiyor. Ee, artık evlenmek istemiyorlar ne hikmetse. Bunun tabii e, pek çok sebebi nedeni olabilir. Hocamıza sorulan soru bu. Şimdi bu sorunun cevabını aynı zamanda hediyelerimiz için ilk şifreyi, birinci şifreyi e, reklamlardan sonra paylaşacağız.
Hocam hayırlı cumalar. Benim otuz yaşında oğlum var. Oğlum ne kadar ısrar etsek de anne baba olarak evlenmeyi reddediyor. Bizim anne baba olarak günahımız var mı? Sorumluluğumuz var mı? Çok ısrar ediyoruz evlensin diye ama kabullenmiyor. Bir defa nişandan ayrıldı, ondan sonra da kesinlikle de evlenmem diyor. Ne kadar kız bulsak da inkar ediyor. İstemiyor. İyi günler.
Peki, yeniden birlikteyiz. Reklamlardan önce hocamıza sorulan bir soru sevgili izleyenler. Hocam neler söylersiniz bu konuda?
Efendim hanımefendi ve eşi, beyefendi bunlar artık sorumlu değildirler. Oğul otuz yaşına gelmiş, mükelleftir. Tek başına sorumludur. Ee, öyle olunca <coughs> annenin, babanın bu konuda bir sorumluluğu e, söz konusu değildir. Oğul mükelleftir. Yaptığı şeye efendim
otuz yaşında kendi kararlarını kendisi verecek.
tabii şimdi e, dinimizdeki yaptığımız bir şeyin derecesini nasıl öğreneceğiz? Farz, vacip, sünnet, müstahap, haram, mekruh, müfsit, mübah. E bu delikanlının evlenmesi farz mı? Onu bilmiyoruz. Belki e, evlenmediği takdirde harama gitme ihtimali varsa vaciptir.
Hmm.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.